OneNote bir önceki açılıştan kalan temizleme yapıyor hatasını alıyorsanız veya bir P D F yazdırmak istediğinizde tekrar P D F olarak kaydetme hatasını alıyorsanız bunun sebebi varsayılan yazıcı seçimi. Bunun için başlat menüsüne yazıcı yazıyorum. Gelen ekranda kullandığım yazıcıyı seçiyorum. Diğer cihaz ve yazıcı ayarlarına giriyorum. Böyle bir sayfa açılıyor. Size direkt burası da açılabilir. Buradan kullandığınız yazıcıya sağ tık, varsayılan yazıcı olarak ata diyorsunuz. Ondan sonra tekrar yazdırmayı deniyoruz. Şuradan da bir kereliğine seçmenizi isteyebilir. Daha fazla göster dediniz eğer gözükmezse. Buradan yazıcınızı seçiyorsunuz. Yazdır diyorsunuz. Ondan sonra bu hatayı vermiyor. Yazıcılar ekranına giremezseniz de şu vereceğim kodu kopyalayın. Masa üstüne boş bir alanda sağ tık, yeni, kısa yol, yapıştırın. İki kere enter'a basın. Gelen ekranda direkt olarak yazıcılara ulaşabiliyorsunuz.